Bir köyün dışında yaşayan yaşlı bir derviş vardı. Günde sadece bir lokma ekmek yer, su içer, sessizce yaşardı. Bir gün yanına genç bir adam geldi. Üzerinde markalı kıyafetler, elinde telefon, yüzünde yorgunluk vardı. Şöyle dedi: "Derviş, ben tokum ama huzurum yok." "Neden?" Derviş ona bir tabak sundu. İçinde sadece kuru bir parça ekmek vardı. Genç adam öfkeyle sordu: "Bu mu? Aç değilim." Derviş gözlerine baktı: "Sen midenle doymuşsun. Ama kalbin aç." Genç adam dondu kaldı. Derviş devam etti: "Kalp açken dünya doysa ne fayda? Hakikati ararken önce iç açlığına bak." O günden sonra o genç her sabah bir dilim ekmek yerken kendine şu soruyu sormaya başladı bugün neyle besleneceğim midemle mi kalbimle mi